Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars çekeceğiz. Şu etkinlikleri bir ilk önce açayım ben. Açalım. Hop. İlk önce knockout'a girelim bir. Bunu da açayım. Şu çok şeymiş merak, şeyi çok merak ediyorum. Hadi başlayalım. Knockout'la başladık. Oy, bizim takımın nesi şey.
I could do this if I wanted to.
Ben şuradan gideceğim. Ortadan gidin siz. Oy, ne oldu lan orada? Kavga çıktı. Oy, benim. Allah. Lan gittik. Bir bakalım. Tamam, durun ya. Arkadaşlar ikinci maçımıza <laughs> girebildik sonunda. İkinci maça girdik. Yes. Oy, kayıtta mıyım bakayım ya. Heh. Evet, kayıtta. Şuraya uçayım ben bir. Oy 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 oy. Allah lan, yine kaybettik maçı. Ne yapacağım ya? Hadi bak. Git oradan. Arkadaşlar kaybettik biz. Şimdi hemen lobiye gideyim ben. Arkadaşlar zaten oldu. Oldu. Yani.
This is so lame.
Karakterimi değiştireyim ya. Ya da değiştirmeyeyim. Dur. Bin abone bekliyorum sizden. Oy.
I could do this if I wanted to.
Ben gidiyorum şuradan yine. Benim taktiğimi bütün adamlar öğrendi artık. Bak şuradaki. Hop, şunu uçayım ben. Ben geri çekileyim şimdi. Yavaş yavaş şöyle gitmeye çalışayım.
Away from me.
Allah. Arkadaşlar öteki maça gideyim, geçeyim ben bir. Ondan sonra e, kaydı yine açacağım. Hadi bay bay.